Öyle bir film düşünün ki ana karakter filmde bir kez bile gözükmesin ve bir kez bile konuşmasın. Hatta silüeti bile olmasın. Geçtiğimiz gün rahmetli büyüğümüz Alfred Hitchcock'un Yalı Çapkını filmini izledim. Filmin ilk yarım saati sıradan, hatta bayat bir romantizmle geçiyor. Sevimli, sakar, samimi Tafra hizmetçi hayatı yaşarken yakışıklı ve muteber Maxim onu bu sıkıcı hayattan çekip çıkarıyor. Aşkla yıldırım nikahı kıyan çiftimiz malikaneye yerleşiyor. Tafra'nın endişesi malikane hizmetlileri ve Maxim'in yakınları tarafından yadırganmak. Adeta halefi durumuna düştüğü Rebecca, güzelliğiyle, zekasıyla ve tam bir hanımefendi olmasıyla cemiyet tarafından takdir görürken Tafra şapşik tavırlarıyla Maxim için uygun bir eş olmak ve Rebecca'nın yerini doldurmak konusunda bir mücadeleye yelken açıyor. Ancak bunun bir Hitchcock filmi olduğunu birinci perdenin sonunda hatırlıyoruz. Filmin ilk dönüm noktası olan Danny ile tanışma bu hikayeyi duygusal bir boşluğu doldurma macerasından patolojik bir yüzleşmeye dönüştürüyor. Rebecca, Danny'nin ona olan takıntısıyla Tafra'yı köşeye sıkıştırıyor. Karakterimiz yaptığı her işte, attığı her adımda Rebecca'nın gölgesini hissediyor. Hizmetliler, akrabalar ve Maxim tarafından sürekli Rebecca ile kıyaslandığını düşünüyor ve bunun baskısını üzerinde taşıyor. Ancak bu durum ikinci dönüm noktasında kırılıyor. Yeni Bayan De Winters olarak Tafra, gölgeye yani Danny'e karşı mücadeleyi kaybetmek üzereyken gizli ana karakter olan Rebecca üçüncü perdede ipleri eline alıyor. Fazla detay vermeyeyim, çözülmenin tadı kaçmasın. Filmi izlemenizi tavsiye edip köşeme çekiliyorum. Kısaca özetlemek gerekirse bu film en büyük amacı bir kişiyi mutsuz etmek olan birinin kurmuş olduğu harika bir oyun sonu taktiğini işliyor. Maxim'in tüm yaşadıklarına rağmen umut ve mutluluk kıvılcımına sebep olan masumiyeti yakıp kül ediyor. Tartışma yaratmak istemem ama Nazileri pek sevmiyorum. Bu oyunda çeşitli yöntemlerle Nazi tokatlıyorsunuz. Film kalitesinde ara sahneleriyle özlenen çizgisel F P S deneyimiyle Wolfenstein The New Order oynamanız gereken bir oyun. Nazi olmayan oynar. Hadi bakayım. Merhaba genç. Bugün Kuzey Güney konuşacağız. bir. Pitbull Sami'nin gülüşü şarkı yazdırır. Sürekli sinirli, korkunç bir adamken bir anlığına sincaba dönüşüyor herif. Kontrastın verdiği duygusal tatminin hastasıyız. iki. Benim dibim çamur sahnesi enfesti. Merve Boluğur kariyerini o sahnede noktalasaydı bugün kuş cehenneminde ilgisizlikten ölen dişi gençlerin tutunacak dalı olmayacaktı. Kendi rızalarıyla edindikleri dertleri süper lüks hayatlar süren ekran yüzlerinin minik dertleriyle aynı havuzda yüzdürmeye çalışan tüm insanlara kinliyim. Ama siz yine de videolara tıklayın çünkü belki imdat diyeceğim. Buraya atarız. Ee, Kıvanç Hoca çok güzel üzülüyor. Kuzey'in başına gelen her acı verici deneyimde aha şimdi keyifli bir sahne izleyeceğiz diye seviniyorum. İnsanların acı çekmesinden zevk alır oldum. Adaletim kalkındı adeta.
Çok güzel bir tribün bestesi vardır. Şöyledir. Güney Tekinoğlu, Simay Tekinoğlu, adam gibi adamdır. Can katma. Kapı dinleme konusundan dert yanacaktım ama kırk ikinci bölümde üç kişinin birlikte kapı dinlediğini görünce vazgeçtim. Kapı dinleme olmasa dizi sekiz bölümde biter. Hatta şöyle söyleyeyim. Kapı dinleme işi Breaking Bad'de olsa Walter ikinci bölümde yakalanır, üçüncü bölümde ölür, Hank de bin generalliğe terfi ederdi. Kuzey Güney'de durum öyle bir noktaya geliyor ki seyirciye çok kritik bir bilgi sunulduğunda ulan acaba sezon finalinde bu şu karakter şunu öğrenince ne olacak lan demiyoruz. Onun yerine acaba ilk hangi kapı eşiğinde duyulacak diye düşünüyoruz. Böyle bir dezenfo- dezenformasyon değil, dezenfektan da değil, Dez, deformasyon yarattı bünyemizde. Dizide herkes sesli mesajla iletişim kuruyor. Böyle bir sorun var. Telefonda turn-based iletişimi aşamıyor maalesef hiçbir karakter. Bir de o kadar çok taksi kullanılıyor ki final bölümünde düğün konvoyu taksilerden oluşuyor. Sıfır yalanım var. Açın bakın. sekiz Kıvanç ya oyunculuk deniyor ama Buğra Hoca'nın da yaptığı ne öyle ya. Her bölümde ulan Güney tam bir dedirtmesi bir kenara, malum kazanın öcünü prank olarak almaya çalıştıklarında Buğra Usta'nın kestiği rolü Victorinos kesemez. Nefesim sekteye uğradı kral. Biraz yetenekten kısarak oyna. Son olarak şu konuda uyarayım. Kuzey Güney ikinci sezonda Banu Barış'a dönüyor. Dizide Pitbull Sami'nin öfke kasırgaları yerini Sinan Erler'in toplantılardan hızlı adımlarla uzaklaşmalarına bırakıyor. Babası tarafından her gün dövülen, insan yerine konmayan bir çocuk. Ayrımcılığa maruz kalan, başarısız, aptal bir öğrenci. Şişman, işsiz, yetersiz ve amaçsız bir genç. Nihayetinde kumandanların bile imrendiği bir deniz komandosu ve rekorlar kıran bir dayanıklılık sporcusu. Bu videoda David Goggins'in nasıl dünyanın en sağlam adamına dönüştüğüne göz atacağız. Goggins'in çocukluğu istismarla geçti diyebiliriz. Babası ahlaka hayli mügayir işler çeviren bir iş insanıydı. Ailesine karşı işkenceci bir gardiyan gibiydi. Onları her fırsatta aşağılar, ben olmazsam hiçsiniz minvalinde bağırıp çağırır, acımasızca döverdi. Ne kadar kötü hastalanırsa hastalansın evdeki hiç kimseyi doktora veya dişçiye vesaire götürmez ya da gitmesine izin vermezdi. Çünkü ona göre sağlık harcamaları gereksiz harcamalardı. Evdeki menü dayak, hakaret, sindirme, psikolojik şiddetken David'in okuldaki durumu da pek iyi sayılmazdı. Sınıftaki hatta okuldaki tek siyahi çocuk olarak alaylara maruz kalıyor. Buna bir de başarısızlığıyla kazandığı aptal unvanı ekleniyordu. Söylemeyi ve yapmayı denediği her şey yanlışmış gibi hissediyordu. Bu yüzden sesini çıkaramaz olmuştu. Öğretmenleri adını zikrettiğinde dalga konusu olacak bir cevap vermek yerine susmak en iyi seçenek haline gelmişti.
Bunlar David'in trajedisinin çok çok ufak bir parçası. Goggins kitabında başına gelenleri ruhunun derinlerinde hissettiği her şeyle birlikte dürüstçe ve cesurca yazıyor. Biz okuyuculardan da bir defter alıp tüm kirli çamaşırlarımızı kağıda dökmemizi istiyor. Acı dolu anıların zihnin bir köşesinde saklı kalması bizi zayıflatır. Bunu tersine çevirmek için acılarımıza bir form kazandırmamız gerekir diyor. Çektiğin acıların, yaşadığın travmaların, başına gelen kötülüklerin bir envanterine sahip olman gerektiğini söylüyor. Çünkü tüm bunları çalışma azmine dönüşen bir yakıt olarak kullanacaksın diyor. Tam Goggins'in dünyanın en sağlam adamı olduğu kısmı anlatacaktım ki Andrew Tate'i övdüğünü gördüm. Beşer şaşmış. Tanıdığım yaşlı, mızmız bir ressam bana şöyle demişti. Sanat dediğin hırsızlıktan ibarettir. Özgün sandığım içeriklerin bile çalıntı olduğunu öğrendiğimde hayal kırıklığına uğruyordum. Ancak zamanla şunu fark ettim. Özgünlük tespit edilememiş aşırmacılıktır. Mitolojik anlatılar, dini hikayeler bile çalmanın ekmeğini yemişlerdir. Her yeni anlatı bir önceki anlatının veya daha öncekilerin karışımı veya birleşimidir. Fikirler yalnız başına ortaya çıkmaz, diğer bir deyişle yoktan var olmaz. Onların da bizim gibi bir genetik soy ağacı vardır. En az iki fikrin birleşiminden ürerler. Sanatçı ise bir toplayıcıdır. Yağmacı değil, toplayıcı. Yağmacılar ayrım yapmaksızın ne varsa çuvala doldurur. Sanatçılarsa seçerek toplar. Her şeyi değil, hoşlarına gideni toplar. Eğer sanatçı olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey iyi fikirleri toplamaktır. Ne kadar çok iyi fikir toplarsanız ilham alma seçeneklerinizi de o kadar artırmış olursunuz. Sadece iş alanınızla kendinizi sınırlandırmayın. Esinlenebileceğiniz ve hayal gücünüzü ateşleyecek herhangi bir yerden toplayabilirsiniz. Sinema filmlerinden, oyun parklarından, şarkılardan, kitaplardan, resimlerden, fotoğraflardan, şiirlerden, rüyalarınızdan, bir binadan, otobüste kulak misafiri olduğunuz bir konuşmadan, dükkan camlarındaki yansımalardan, trafik işaretlerinden, karşılaştığınız her şeyden iyi bir fikir alabilirsiniz. Tabii ki bunun için biraz eğitimli olmanıza gerek var. Sonuçta baktığı şeyde anlam görebilen insan sayısı çok az. Peki nasıl eğitimli bir insan olursunuz? Google'a sorun. Cevap bu, Google'a sorun. Her şeyi, aklınıza gelen her soruyu önce Google'a sorun. Google'a sormanın iki sonucu var. Ya tatmin edici bir yanıt bulursunuz ya da daha iyi bir soru. Yani eğitimli olmak için araştırmadan önce aramayı öğrenmeniz gerekiyor. İhmal edilen harika bir fikri çalmak asla ahlak dışı değildir. Harika fikirler dikkati hak eder. Saklanmayı değil. Bir şeyler üretmeden kendinizi bilemezsiniz. Çünkü ürettiğiniz şeylerde kimliğinizi, neliğinizi, benliğinizi ortaya koyarsınız. Ürünleriniz kim olduğunuza dair size bir şeyler anlatır. Önce kim olduğunuzu, ne istediğinizi bulmayı istemek ve daha sonra bir şeyler üretmeye başlamak düşüncesi hatalıdır. Yalnızca bir şeyler üretirseniz dışarıdan bir göz olarak kendinizi değerlendirme fırsatı bulursunuz. Yaptıklarınıza bakarsınız ve ne istemediğinizi, bundan hareketle de ne istediğinizi açığa çıkarırsınız. Yani önce yapın, Sonra bilin. Sevdiğiniz şeyleri kopyalayın. Asla birebir kopya elde edemeyeceksiniz. Orijinali ile kopyası arasındaki fark sizin kişiliğinizdir. Dil ve davranışları kopyalamayla öğreniriz. Yine de hepimiz aynı şekilde konuşmayız ve aynı şekilde davranmayız. Kusurlu kopyalama, taklit bize özgünleşeceğimiz bir alan da bırakır. Kopyalarken dikkat etmemiz gereken tek şey tarzı aşırmaya çalışmaktan ziyade tarzın ardındaki düşünceyi aşırmaktır. Örneğin Kayra'nın rapçi hikayesi de kopyalamakla başlar. Kariyerinin başlarında hayran olduğu tarzları kopyalar ve onlara benzemeye çalışır. Aslı gibi olamaz ve zamanla kendi sesini bulur. Sonuç mu? Bütün ayazların ortasında gibi bir başyapıt. Nihayetinde Kayra'yı tanımlayan ve onu benzersiz kılan şey ideali olarak gördüğü gibi olma konusundaki başarısızlığıdır. Yani kahramanlarımızı kopyalarız, başarısız oluruz ve bize dair olanı keşfederiz. Bu bir sanatçının evrimidir. Herhangi bir şey üretirken beğendiğiniz bir şey olursa not alın. Hatta bir YouTube videosuysa yoruma yazın. Hatta abone olun ve beğenin. Diyelim ki bir diziyi takip ediyorsunuz. Bu dizi erken final yaptı. Gece Gündüz'de olabilir, Mindhunter'da. Yapacağınız ilk şey ne olur? Eğer bir Twitter gülüyseniz etiketlere koşarsınız. Ama sanatçılığa meyliniz varsa hemen yeni bir bölüm yazmaya koyulursunuz. Buna fanfiction deniliyormuş. Çocukken bundan haberim yoktu tabii. Ben bir sonraki bölümde şöyle olsa keşke diyerek geniş aile bölümlerini bekliyordum. Bu hepimizin hayatında en az bir kere yaptığı şeydir. Tıpkı gol attıktan sonra yengeç dansı yapmak gibi ya da gece altımızı, kısaca yapılmasını istediğiniz şeyi siz yapın.